Evet arkadaşlar, kıyafetimiz bitti. Şu an kıyafetimizi mankenimizin üstüne giydirdim ve sizlere bitmiş haliyle çekimimi gösteriyorum. Kollarımızın üstüne arasına koyduğumuz yan üstten dikiş yapmıştık. Kumaşımız yetmedi ve biz böyle bir güzel bir şey yapmaya kalktık. Bakın, kumaşımız yetmez diye kesinlikle korkmayın. Görüyorsunuz, daha güzel şeyler bile çıkarabiliyorsunuz. Yani bazen elinizdeki imkanlar insanlara olmadı dediğinizde çok çok güzel şeyler yaptırıyor. Bakın yakadaki pileler, şöyle yaklaştırayım. Evet. Bunu isterseniz büzebilirsiniz. Yani teyar ipiyle büzüp yine aynı şekilde büzgülü, yani bu modeli iki çeşit kullanabilirsiniz. Aynı modelden büzgülü bir şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle etek uçlarını göstereyim. Etek uçlarında da bakın kıyafetimizin bu şekilde geri çevirimi yaptık. Kolun ucunda ayrı bir video da çektim. Şöyle. Evet, bazen ışıktan, aydınlıktan tam göstermiyor. Evet, görüyorsunuz. Bu kıyafetimiz de bitmiş bulunmakta. İnşallah sizler de bu kıyafetleri diker videolarını, hatta ben de yaptım diyerek yazarsanız çok mutlu olurum. Takıldığınız bir yer olursa kesinlikle çekinmeyin, sorabilirsiniz. Yine yardımcı olurum. Her şekilde tarifini tekrar size gösteririm. İnşallah anlamış olup bu şekilde de siz de yapabilirsiniz. Ben inanıyorum yapacağınıza. Çok güzel dönüşler var. Gerçekten çok mutlu oluyorum anlatımlarımdan dolayı. Hepinize kolay gelsin diyorum. Abone olmayı unutmayın. Beni takip edin.